Köksal Usta tekrar işinin başında çekti mi çekiyor, çekti mi çekiyor. Affetmiyor. Evet, Köksal Usta geliyor.
Geliyor abi, oraya bak.
Abi zaten öbür aldığımız 4 tanesini saldık. Bari bu 60 santimden büyük olsa.
Limiti 60 santimdir değil mi?
65-70.
Geliyor. Abi bu sanki büyük görünüyor.
Bu sazan büyük bir sazan.
Kaç?
Kaçma oğlum. Sazandır inşallah. Sazan gibi yayın.
Yayın.
Ya.
Ey yavrum ey.
O da 50 santim civarı.
Bu da 50 santim civarı ya.
Ya burası zaten herhalde hep aynı boyut ya.
Aynı boyut.
Standart boyut baksana. Maşallah maşallah. Görüyorsun Mustafa'cığım.
Aynen abi.
Aha, 1,5 kilodan büyük bu.
Salalım.
Bunu da gönderelim şeyine.
50 kardeşlerin arasına gönderelim.
Ha, sal gitsin yani. Tut abi sen bunu.
Yazık günah. Salalım.
Çıkaralım. Sal gitsin dostum, yazık günah.